Başarmak her şey değil ya. Hep başarı hikayeleri dinliyoruz ama başardınız, başar. Benden çok şey götürdükten sonra başarmanın bir anlamı yok ki. Önce kendinizi sevmeyi öğrenin. Eğer kendinizi sevmezseniz bir gün olmayan saçınızı sevmek zorunda kalırsınız. Ben mutfakta şeflik yapıyordum. Aynı anda telefonlara bakıyordum. on üç sene boyunca Ziyade Fasıl'ın telefonlarına ben baktım. Fatih Terim, Bülent Ersoy, Müzeyyen Senar, bütün isimler Ziyade Fasıl'dan geçti. Türk müziğini Hollywood starlarına dinlettim. Ben Özlem Mekik, bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumluyum. İstanbul'da o dönemlerin en iyi semtlerinden bir tanesi Merter'de dünyaya geldim. Çok güzel bir evde, hem de çok şan, şöhret, herkese nasip olmayacak bir evde büyüdüm. Bakıcılarla büyüdüm. Türkiye'nin önde gelen en önemli ekonomistlerden birinin kızıydım. Rahmetli babam Türkiye'de çok büyük işlere imza atmış. Çok idealist bir adamdı. Annemle babam, ben çocuktum, Viyana balosuna gidiyorlardı. Dünya saç modasını yöneten dünya devi Bay Willy'e annem saç kestirmeye gidiyordu. Öyle bir hayatın içinden geliyorum. Hayatımın aslında en güzel günlerini on sekiz yaşına kadar çok güzel bir şekilde geçirdim. Rahmetli babam Türkiye'nin ilk büyük petrol zincirlerinden birinde temiz tuvalet kampanyasını başlatan kişiydi. Ta ki trafik kazasında şoförüyle birlikte vefat ettiği güne kadar. dört Ağustos iki bin günü ne yazık ki hayatımın en kötü günüydü. O günden sonra aslında o her şeyi elde eden Özlem'in hiçbir şey olmadığını gördüğüm gündü. Babamın ilk yedi duası yapıldığı gün evimize haciz gelmişti. İçeride bir kalabalık var, ölüm var, dua var ve ne yazık ki o gün haciz memurlarına yalvararak hacizde bulunmamalarını istedik. Ölüm kağıdını gösterdik ama oradan sonra iş yerine gitmişlerdi. Ve ne yazık ki babamın iş yeri yedinci günü haciz memurları tarafından toplatıldı. Evimiz annemin üzerineydi Allah'tan. Bir tek o evimize el koyulmadı. Onun dışında zaten her şeyimiz gitmişti, hiçbir şeyimiz kalmamıştı. Bir gün balkonda anneme bir söz verdim. Anneme merak etme dedim. Bir gün gelecek, ben bu hayatın on katını sana yaşatacağım. Daha güzellerini yaşatacağım. Ama lütfen üzülme anne dedim. İstanbul Üniversitesi Turizm e, Tur Operatörlüğü Seyahat İşletmeciliği programından mezun oldum ben. Ve çalışmak zorundaydım. Tabii o kadar acı ki o şan şöhret içindeki olduğunuz hayatta kimse kalmıyor çevrenizde. Ve bunu çok genç yaşta öğrendim. Ben para kazanırsam herkes benim yanımda olur diye düşündüm. O yüzden de çok çalışmaya başladım. Ama nereye gelirsem geleyim o ev hep benim hayatımda var oldu. Çünkü o evde mutluluk vardı. O evde aile vardı. O evde birlikte oturduğumuz sofralar vardı. Yani bugün baktığımda Yani gülebildiğimiz bir evdi o ev. Belki para yoktu babamdan sonra ama yine de aile sofrasını gördüğüm evdi. Ve o yüzden benim hayatımda çok başka bir noktaydı orası. Bugün belki çok farklı yerlere geldim. Çok dünyaya açıldım. İsmim herkes tarafından tanındı. Çok başka bir noktadayım ama bugün bana deseniz ki tekrar o eve döner misin? Dönerdim. Yani o eve dönmek isterim ben yine. Çünkü başarmak değil her şey hayatta. Evet, hedefler çok önemli, başarı çok kıymetli bir şey. Ama eğer bir şeyi başarıyorsanız bazı şeyleri kaybetmemeniz gerekiyor. O değerleri kaybediyorsanız başardığınız şeyin hiçbir önemi olmuyor bu hayatta. Ben her zaman şunu söylüyorum. Başarırken hayatınızdaki değerleri kaybetmeyin. Çünkü benim belki de hayatımda yaptığım, kendime yaptığım en büyük şey, başarırken bazı şeyleri kaybettim hırslardan dolayı. Pişman değilim ama bunlarla alakalı bir pişmanlığım söz konusu değil ama keşke yapsaydım dediğim çok şey var. Benim en büyük hayalim bir gün bir restoran açacağım ve çok büyüyeceğim, çok iyi yerlere geleceğim. Hep hedefim vardı. on sekiz on dokuz yaşındayım. Ve Türkiye'nin önde gelen firmalarında eğitim koordinatörlüğü, eğitim müdürlüğüne başladım. Bütün kazancımı eğitimlere vermeye devam ettim. Kendimi geliştirmeye devam ettim ve doksan beşe yakın sertifikalı eğitimler almaya başladım. Bu eğitimler tamamen gıda sektörü üzerine. Yani buradan işte kalitesinden tutun, hizmetine, iletişimine kadar, sektörde ne kadar aslında bir restorancının yapması gereken, bir otelcinin öğrenmesi gereken her şeyi aldığım eğitimlerle destekledim. Dışarıdan eğitimler vermeye başladığımda restoranlarda bir çok yakın bir arkadaşımla Levent'te bir mekanda buluştuk. Ve buluştuğumuz mekanda içeri girer girmez içimden bir ses burası senin olacak dedi. İçeri girdiğimde içimdeki ses beni yanıltmadı. Beş kuruş paranız yok. Bırakın onu, sadece maaşla çalışan birisiniz ve Levent gibi iki katlı bir villada bir restoran sahibi olmak mümkün değil. Derken o mekanın kime ait olduğunu öğrendim. Sonra o kişiyle görüştüm, gittim, senet imzaladım. Senedime ortağım kefil oldu. Bana inandı, benim ailemi tanıyordu daha önceden. O da gece hayatının, gazinoculuk sektörünün önde gelen isimlerinden biri Rıza Akkaş. Ve bir babam gitti, yeniden Allah bana bir baba nasip etti. Bir anda ben restoranın sahibi oldum. Yaşım yirmi bir, İtalyan mutfağı olan o dükkanı rahmetli babamın Alaturka Türk sanat müziği sevmesi dolayısıyla fasıl yapma kararı aldım. Türkiye'de sadece Kumkapı ve Beyoğlu'nda birkaç fasıl yapan yer vardı. Ve dedim ki öyle bir fasıl olacak ki burası, herkes çok eğlenecek ve herkes bir ağızdan şarkı söyleyecek. Hep birlikte eşlik edilecek bir yer olarak kurguladım. Adını da ekip arkadaşlarım bir gün simit yiyoruz hep birlikte. E, simit yerken bana afiyet olsun dediler. Ben de ziyade olsun dedim ve adını Ziyade Fasıl koydum. Tüm çalışan ekibimi her gün eğitiyordum. Ortağım garsonluk yapıyordu. Ben mutfakta şeflik yapıyordum. Aynı anda telefonlara bakıyordum. on üç sene boyunca Ziyade Fasıl'ın telefonlarına ben baktım. Türkiye'nin en büyük işletmecileri burası Levent'te Sapa, burası iş yapmaz. Ve hep şunu söyledim o insanlara, bir gün gelecek Ziyade Fasıl tüm Türkiye'ye duyacak dedim. Bunu söylerken aslında hep altını doldurduğum şeyler vardı. Türkiye'de İlk modern meyhaneyi, ilk dans şovları yapan kişiyim. Yeni modern meyhane olarak adlandırdıkları yeri ben iki bin beş yılında Levent'te açtım. Türkiye'de hep şunu gördüm. Ne kadar kişiye özel hizmet edersen o kadar başarılı oluyorsun. Mesela Türkiye'de ilk bir restoranın tuvaletinde fön çeken birini getirdim. Yani kadına özel hizmet ettim. Üçüncü ay itibariyle magazin basını dahil hiç kapıdan eksik olmamaya başladı. O dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer Ziyade Fasıl'a gelip müzik dinliyordu. Fatih Terim, Bülent Ersoy, Müzeyyen Senar, Aydın Doğan, aklınıza gelen kim varsa Levent'teki Ziyade Fasıl'dan bir gün geçti mutlaka. Dünya starlarını ağırlamaya başladı. Artık bir ay önce rezervasyonlar da olmaya başladı. Öyle çok Hollywood starları gelmeye başladı ki Cesur ve Güzel'in oyuncularından mesela Antonio Sabato Junior, Kara Şimşek'in başrol oyuncusu David Hasselhoff, Türkiye'ye Madonna geldi. Madonna'ya yemek gönderdik. Testere filminin başrol oyuncusu Costas Mander'da. Öyle bir fasıl markası oldum ki Türk müziğini dünya starlarına, dünya Hollywood starlarına dinlettim. O bana inanmayanların hepsi bir gün beni arayıp rezervasyon yaptıklarında hep yer yok çekmek durumunda kalıyordum. Çok para kazanmaya başladım. iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz yıllarında artık tabii tek bir hedefim vardı bu saatten sonra. Ziyade Fasıl daha fazla büyütmem gerekiyordu. iki bin on yılında Suadiye'de Anadolu yakasında ikinci Ziyade Fasıl'ı açtım. Açtığımın dördüncü günü ne yazık ki o dükkanda yangın çıktı. Ve bir gece sabaha karşı telefonum çaldı.
Dediler ki dükkanınız yanıyor. Hangi dükkanım dedim. Dediler ki biz şu an Yazmacı Tahir Sokak'tayız ve dükkanınız ne yazık ki elektrik kontağı herhalde muhtemelen dendi. Tabii o an inancınızı kaybediyorsunuz. Yani her şeyinizin gittiğini düşünüyorsunuz. Bir hafta sonra o yanık kokuları içinde Ziyade Fasıl'ı tekrardan canlandırdık. Tekrar sıfırdan başladım. Sıfırdan yeniden hayata geçirdik. Tam o süreçte Levent'teki Ziyade Fasıl da da sit alanı dendi. iki bin on iki yılında son otuz bir Aralık Levent'i kapattık. iki bin beş yılından şu an iki bin yirmi üçe kadar toplam on sekiz yıldır Kozyatağı Hilton Oteli'nde Ziyade Fasılı aynı hizmet kalitesiyle kaldığı yerden devam ediyor. iki bin on üç yılında bir kanaldan bir teklif aldım ve orada ilk yemek programı yapmaya başladım. Daha sonra ulusal kanallara geçtim. Bambaşka bir noktaya geldim. Ekranlarda yemek programı yapan Özlem Mekik oluşmaya başladı. İ K A Dünya Olimpiyatlarına gittim iki bin on altı yılında ve Türkiye'de de biliyorsunuz şefler hep beyefendiler ağırlıklı. Çok az sayıda kadın vardı. Onlardan bir tanesi olarak onlarla birlikte koç olarak gittim ve ülkemize altın madalyalar kazandırdık. iki bin on dokuz yılında kör tadım için Brüksel'e gittim. I T Q I dünyada kör tadım yapan üç kadından biri oldum o sene. yüz kırk sekiz MasterChef'in dünyada İngiliz Kraliyet ailesinin MasterChef'lerinin tadım yaptığı aynı ortamda ülkemin bayrağını orada temsil etmek çok gurur verici bir şey. iki bin on yedi yılının Mayıs ayında kontrol için doktora gittim ve aradan bir hafta geçti. Beni aradı ve doktorum "Özlemcim hemen gelmen gerekiyor" dedi. Aslında o an anlamıştım. Kanser olduğumu öğrendim. O kanser lafını duyduğum zaman hayatımda yıkılma anımdı. Herkesten saklamaya başladım. Çünkü hayattaki en büyük korkum her şey onlar için yaptığım ailemin bir damla gözyaşına dahi görmek istemiyordum. Bu mücadeleyi tek başıma vermem gerektiğini düşündüm. O duygular eve gittiğim zaman tabii aileme söylemedim. Ekranda da olduğum için saçlarım dökülmeye başladı. Gittim saçlarımı kazıttım. Çok ağladım, çok üzüldüm. İlk saçıma o e, makinenin vurulduğu an hayatımdaki yıkıldığım andır benim. İkinci kez yıkıldığım andır. Biri babamın ölümüydü, bir tanesi de o makineye vurulduğu andı. Tabii bunu saklamam da gerekiyordu. Çünkü kimseyle paylaşmak istemedim. O saçlarım kazındığı an kendimi çok güçsüz hissettim. Bir anda bütün hayatımı paylaştığım sosyal medyada hiçbir şey paylaşmamaya başladım. Ölümü düşündüğüm günler oldu.
Acaba ölürsem ne olur dediğim günler oldu. Bunların hep bir kanser olmasının sebepleri var. Yani bu kadar hani durup dururken olmuyor bunların hiçbiri. Çok genç yaşta para kazanmak, başarmak, kendinizi kanıtlamak zorundasınız. Birincisi annenize verdiğiniz bir söz var, çalışanlarınız var, herkesin sizden bir beklentisi var. dört yıl boyunca sakladım ve beşinci yıl bu sene şu an atlattım. Şükürler olsun. Ama yeniden saçlarım çıktı, yeniden başka bir bakış açım oldu. Şimdi artık hayata daha farklı bakıyorum. Daha çok insanlarla, daha çok bir arada kendime zaman ayırmaya çalışıyorum. Sevmeyi daha çok başarmaya çalışıyorum. Gece ya da restoran işi yapan herkes için aynısını söylüyorum. Çok zor bir iş. Hayatınızın en özel günlerini ne yazık ki yaşayamıyorsunuz. En üzüldüğünüz zaman bile çalışmak ve gülmek zorundasınız. En mutlu olduğunuz anda dahi yine çalışmak, gülmek zorundasınız. Aslında bu iş tamamen bir tiyatro işi. Yani siz bu oyunu ne kadar güzel oynayabiliyorsanız aslında restorancılık sektöründe o kadar başarılı oluyorsunuz. Bu oyunun kurallarını doğru kurmak zorundasınız. Gece hayatında yaşayan özellikle kadınlar için çok zor bir şey. Ben yirmi bir yaşında girmiş biri olarak şunu söylemeliyim. Çok zordu. İnanılmaz zor. Gece hayatında olan hanımefendilere, kadınlara özellikle şunu söylemek istiyorum. Ne iş yaparsanız yapın, eğer başarmak istiyorsanız önce o işin başında durun. Başında durduğunuz her iş çok başarılı oluyor çünkü. Hedefim benimle birlikte uzun yıllardır çalışan ekip arkadaşlarıma kendi hissem oranında hisse vermek. Bütün ekip arkadaşlarım çok uzun yıllardır bizimle birlikte çalışıyor. iki bin on yedide ilk kanseri yaşadığımda ne kadar boş olduğunu, o hırsların, hani o para kazanmanın ne kadar aslında gereksiz olduğunu anladım. Ve o gün şuna karar verdim. Bir gün Ee, inşallah benimle birlikte olan bu ekip arkadaşlarıma hisse vermek benim en büyük hedefim. Daha çok büyümek istiyorum ama önce ben, önce sağlığım. Önce e, kendimi iyi hissetmek istiyorum. Bundan sonra çocuk sahibi olmak istiyorum. Mutlu bir yuva kurmak istiyorum. Başarmak her şey değil ya. Başardınız, başar. Benden çok şey götürdükten sonra başarmanın bir anlamı yok ki. Önce lütfen kendinizi sevin. Önce kendinizi sevmeyi öğrenin. Çünkü eğer kendinizi sevmezseniz bir gün olmayan saçınızı sevmek zorunda kalırsınız.